Şimdi e, kısa süreli bir evlilik var ve e, yıllarca boşanamayan bir çift var. Şimdi bu iki taraf açısından da sıkıntılı bir durum. Yani e, bir anlamda özgürleşemiyorlar. Çünkü ben her zaman söylüyorum, en büyük sıkıntılardan biri de dava süresince sadakat yükümlülüğünün devam etmesi. Çünkü iki taraf da ayrılma niyetini ortaya koyuyor ama e, dava devam ettiği için evli görünüyorlar. Beraber yaşarlarsa af kapsamında olur, dava düşer, geçmiş olsun taraflardan bunu biri ileri sürerse. E, ayrı yaşarlarsa kendi hayatlarını kurmaya başlayacaklar ve çok uzun yıllar alıyor ama bu arada da hayatlarına kimseyi almamaları gerekiyor. Bakın bu da işin başka bir tarafı.
Hı hı.
Yani bu davanın uzun sürmesi kendi başına bir dram. Bu da yargının yoğunluğundan da kaynaklanıyor. Ee, özellikle geçen yayında da söyledik. Bakın avukat olmadan taraflar dava açabiliyorlar, dava takip edebiliyorlar. Ama o kadar çok usul hatası yapıyorlar ki ve davanın e, uzamasına sebep oluyorlar ki o yüzden mutlaka bir hukukçuyla beraber takip etmek gerekiyor.
Evet.
İmkan yoksa da adli yardımı harekete geçirmek gerekiyor. Ee, burada mesela diyor ki gerekçeli karar yazıldı, uzun yıllar sonra boşanma kararı çıktı ama biz daha tebliğ almadık kararı diyor.
Evet.
Mahkeme yazmış ama bize gelmedi diyor. Beklemeyin. Eğer karar çıktıysa, bakın vatandaş portal diye bir şey var. Ee, hı hı. Avukatı olmayan veya avukatı olsa dahi bizi sürekli müvekkiller arar. Ne oldu, evrak geldi mi, bizim dilekçe gitti mi? Halbuki vatandaş portal üzerinden baksalar dosyalarına, orada bütün safahatı ve giren çıkan evrakı da görecekler. Dolayısıyla karar çıktıysa sizin adınıza gidip bunu mahkeme kaleminden kendiniz tebliğ alabilirsiniz.
Evet.
Yani size gelmesini beklemeyin o süreçte. Kaldı ki e, zannediyorum dokuz yıl mı yedi yıl mı bir şeyden bahsetti.
Yedi yıl.
Bu çok uzun bir süre ve bunun muhtemelen istinafı Yargıtay süreci olacaktır. E, bir yandan da e, katılma mal rejimi davası devam ediyor.
Ömür törpüsü kısaca.
İki ayrı dava. Boşansa bile mal rejimi davasıyla muhatap.
Peki bir şey soracağım. Bu aşamada e, hani gelinin hiçbir iş yapmadığı, evine, kocasına ilgi göstermediği hiç etmiyor.
Fark etmez. Evlilik birliği içerisinde iki bin ikide yasa değişikliği oldu bununla alakalı.
Bence bunu da tartışalım. Mal rejimine benim kesinlikle muhalefetim var.
Evet, evlilik birliği içerisinde hatırlarsanız o dönemde illa hatırlıyorsunuzdur. Ee, özellikle basın yayın organlarında dediler ki bakın artık mal birliğine geçiyoruz. Şayet herkes mal ayrılığı rejimini benimseyecekse notere gidin, bununla alakalı, hatırlıyor musun bilmiyorum sen o dönemleri, bununla alakalı bir notere gidip bir sözleşme yapın. Mal ayrılığı rejimini, Özgecan benden genç olduğu için söylüyorum bunu.
Tabii tabii, orada Özgecan da şöyle bir baktı, ben gencim ama biliyorum der gibi ben.
Tabii tabii. Yo, illa biliyordur. İlla ama no, millet notere koştu.
Evet, tabii.
Yani ben mal ayrılığı rejimini be, benim, benimsiyorum demek için. Bu ne demek?
Evlilik sözleşmesiyle şu anda da aslında mal rejimine ilişkin sözleşme yapabilirler.
Mümkün ama evlilik tabii gerçekleşmeden evvel, yani e, imzalar atılmadan evvel.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir şey yapmamışlardır. Evlilik birliği içerisinde edinilen her mal yarı yarıya ortaktır. Yarısı ister çalışsın ister çalışmasın, bir lira para koymamış olsun.
Vallahi bunu da tartışmak lazım.
Kesinlikle.
Bu ayrı bir işin boyutu. Yani e, ne olursa olsun otomatikman yarısı ayrı bir durum.
Evlilik aşamasındayken sanki bir L T D Ş T İ kurar gibi oturup
Eskiden katkı payı oranındaydı.
Tabii, tabii.
anlaşma altına almak da bana bir tuhaf geliyor. O da bir tuhaf geliyor, bu da bir tuhaf geliyor.
Dün mesela yaşlı bir adam diyor ki ben evleneceğim ama malın mülkün de hani ortak olsun istemiyorum.
Yani e,
Daha devam eden işlerim var. Evlilik içerisinde de satın alacağım şeyler olacak. Nasıl bir evlilik sözleşmesi yapabiliriz? İnsanlar gerçekten evlenmekten korkuyorlar.
evlenmekler... Şimdi ha, buyurun, estağfurullah.
Hatta çok çok özür dilerim. Hatta Gül Hanım da değil mi seyircimiz?
Gül Hanım.
Evet. Hatta dedi ki bakın evi aldıktan sonra yarısını gelinin üzerine yapmışlar.
Hı hı.
Yani tapu, tapu sadece birisinin üzerine değil. Yarısı gelinin üstüne, yarısı oğlunun üstüne. Yani esasen durumun gayet farkındalarmış. Yani bilerek yapmışlar böyle bir şeyi. Bu malın ortak olduğunu zaten biliyorlarmış.
Ama yine şunu e, kendilerine önerelim. Onlara da bir faydamız olsun madem aradılar sordular.
Tabii.
Mal rejimi davasında çünkü dedi ki babanın da katkısı vardı. Biz kendi birikimimizi de koyduk.
E, tabii emeklilik şeyini koydu.
Dolayısıyla mutlaka onları e, dosyaya sunsunlar. Öyle bir hareket varsa, geçiş varsa. Çünkü şunu da söyleyelim buradan, bilmeyenler öğrensin. Evliliklerde nasıl siz kazanımda ortaksanız, ki bu kazanım sadece tapu değildir, banka hesapları, diğer
Hı hı.
Tabii.
kazanımlar, menkuller, gayrimenkuller. Kazanımda ortak olduğunuz gibi borçlarda da ortaksınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.